Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine kutu açılımı yapıyoruz.
Lan.
Buradaki mega kutuyu açacağım.
Lan merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar.
Büyük kutu açmıyorum. Direkt bunu.
Ben bunu açtım, 5 yazdı, söyleyeyim ha.
Ahmet, Ahmet aç. Ahmet.
Ben açtım.
Hayır, ben açayım ya.
Oğlum ben buna kolye çıkardım.
Ben bu videoda, diğer videoda hiç kutu açmadım. Haksızlık değil mi?
Hadi bismillah.
Tamam, hep beraber tıklıyor.
Onu boş ver.
Hadi hep birimizin şansı.
Dur dur. Dur dur. Lan durun ilk önce ben.
Dudu.
Dur onu boş verdim. Sen öyle.
Hep birimizin şansıyla
İnternet çekmiyor.
Dur.
dokunacağız.
Sen ona kol.
Yok oğlum.
Sen ona kol.
Hepimizin şansı 8 yazıyor.
Sen ona kolle çıkardın diye sen oğlum kendisinin hesabı.
<laughs> Onu
Hele şükür.
Aha.
Ya bas.
Yallah.
Yallah.
5 yazdı.
Malsınız yemin ederim. Aa bu açtı hepsi.
750 bence büyük kutuyu da aç.
Çıkmadı.
750 bence büyük kutuyu aç.
Daha yeni kole çıktı hayvan.
Büyük kutuyu aç, büyük kutu.
Oğlum
Sen deli misin? İlk büyük kutuyu açacaktı, sonra mega kutuyu.
aynen oranı yükseldi.
Büyük kutuyu aç, büyük kutu.
Ben büyük kutuyu açmıyorum. Yok yok, açmıyorum.
Aç aç, bence aç. Vallahi bana kal
Aynen ya.
Bence açmıyorum.
çıktı. Bana oradan kal çıktı.
Ben hiç kutu açmadım.
Kal.
Diğer videoda da açmadım. Hepiniz açtınız onu.
Gelin gelin gidelim.
Yo, sen açmıştın.
Kolye saçma ya burada.
Açmadım oğlum, ben jeton açtım bir tek diğer videoda.
Burada kolye saçma söyleyeyim.
Niye saçma oğlum?
Ben açacaktım o mega kutuyu aga be.
Sana çıkmazdı ki.
Neyse ben gidiyorum hadi.
Neyse arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın bak.
Oğlum biraz oynayak la.
Hemen abone oluyorum.
Biraz oynayak.
Gerek yok ya.
Oğlum hadi la, görev tamamlayak. Mega kutu falan yaparız.
Yok oğlum. Zaten mega kutuyu açamayız. Neyse arkadaşlar, bay bay. Mega kutuya gelince videoyu açarım.
Sevgili kanalın Hasan'ın kanalına abone olmayın ve olun ve Mustafa Stylex ve Enes Stylex abone olup like atmayı unutmayın.
O nasıl söylüyorsun lan?
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.